Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı Genel Başkanı Doktor Abdullah Çalışkan on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılan seçimlerde milletvekili seçilen vakıf üyelerini tebrik etti. Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı Genel Başkanı Doktor Abdullah Çalışkan, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılan seçimlerde milletvekili seçilen vakıf üyelerini tebrik ederek yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama çalışmalarında başarılar diledi. Seçilen milletvekillerinin vakıftaki görevleri ve temsil ettikleri iller şöyle. Yönetim Kurulu üyesi Zeynep Yıldız, Başkan Yardımcısı Ankara Milletvekili, Ali Şahin, Gaziantep Milletvekili, Orhan Erdem, Konya Milletvekili, Osman Mesten, Bursa Milletvekili, Şamil Ayrım, İstanbul Milletvekili, Mütevelli Heyeti Üyesi Mustafa Hamarat, Ordu Milletvekili, Yüksel Coşkunyürek, Bolu Milletvekili, Vakıf Üyesi Ahmet Mücahit Arınç, Manisa Milletvekili, Asuman Erdoğan, Ankara Milletvekili, Ceyda Bölünmez Çankırı, İzmir Milletvekili, Derya Bakbak, Gaziantep Milletvekili, Lütfi Bayraktar, Türk Dünyası İş Konseyi Üyesi Sakarya Milletvekili, Mehmet Akif Yılmaz, Kocaeli Milletvekili, Mehmet Ali Cevheri, Şanlıurfa Milletvekili, Mehmet Baykan, Türk Dünyası Spor Konseyi Onursal Başkanı Konya Milletvekili, Nazım Maviş, Sinop Milletvekili, Selçuk Özdağ, Manisa Milletvekili, Selman Oğuzhan Eser, Karaman Milletvekili, Serkan Bayram, İstanbul Milletvekili.